Yerel rehber, Türkiye'nin en popüler mekan ve yerlerini keşfedin. Konya, Anadolu'nun merkezindeki bir Türk şehridir. İl sınırları içerisinde Türkiye'nin en büyük tropikal kelebek bahçesi bulunmaktadır. Bahçe, yöreye özgü çok çeşitli kelebek, sürüngen ve arı türlerini barındırmaktadır. Konya Tropikal Kelebek Bahçesi, çevredeki doğal güzellikleri ve farklı hayvan türlerini görmek isteyen ziyaretçiler için eşsiz bir seyahat noktasıdır. Konya Tropikal Kelebek Bahçesi nasıl gidilir? Konya Tropikal Kelebek Bahçesi, Konya kent merkezine 20 kilometre mesafededir. Anadolu'nun kalbinde bulunan bu bahçeye ulaşmak için tren, otobüs ve araba ile seyahat edilebilir. Konya'dan Türkiye'nin birçok şehrine direkt tren seferleri uygulanmaktadır. Ayrıca Konya'ya haftanın her günü otobüs seferleri düzenlenmektedir. Aracınız varsa, Konya'ya istenilen her yönden araba ile gidebilirsiniz. Konya Tropikal Kelebek Bahçesi neler sunuyor? Konya Tropikal Kelebek Bahçesi, doğal ve tropikal bitki örtüsüyle çevrili tropikal orman iklimindeki havasıyla ziyaretçileri kendine hayran bırakıyor. Bahçede kelebeklerin yanı sıra kuşlar, arılar, arıcılık ürünleri, sürüngenler, türler arası hayvan kavşakları ve daha pek çok farklı hayvan türleri mevcuttur. Bahçenin içerisinde farklı tropikal bölgelerdeki hayvan türleri görmek için özel düzenlenmiş hayvan kafesleri bulunmaktadır. Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'nde ziyaretçiler çok çeşitli bitki ve hayvan türlerini keşfedebilirler. Gezilecek yerleri keşfetmek için Konya Tropikal Kelebek Bahçesi. Konya Tropikal Kelebek Bahçesi, Anadolu'nun kalbindeki tarihi şehirlerinin büyüsünü hissetmek isteyen ziyaretçiler için hem görülmesi gereken hem de gezilecek yerleri keşfetmek için harika bir noktadır. Bahçe, şehirde bulunmayan doğal güzellikleri ve hayvan türlerini görmek için eşsiz bir seyahat noktasıdır. Konya Tropikal Kelebek Bahçesi, farklı tropikal bölgelerdeki hayvan türleri görmek için özel düzenlenmiş hayvan kafesleri, farklı arı türleri, sürüngenler ve daha pek çok hayvan türüne ev sahipliği yapmaktadır. Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'nde farklı tropikal bölgelerin bitki ve hayvan türlerini keşfedebilirsiniz.